Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size bir pratik tatlı yapacağım. Hemen tatlı krizini geçirmek için. Hemen tatlı malzemelerine geçeyim. Şöyle hemen ben onu tencereye boşalttım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Doktor Öt- Doktor Oetker pudingim var, kakaolu. Bol kakaolu. Şöyle iki adet petibör bisküvim var. iki adet daha var ama yeteri kadar kullanacağım. Bir paket sütüm var. Bir su bardağı hazırladım. Şöyle küçük boy bir borcam köşeli. Hemen arkadaşlar pudingi yapmaya geçelim. Ee, tatlımızın ismi bisküvi pastası. Bunu zaten bilmeyen yoktur arkadaşlar. Hemen şöyle sütü katacağım ben arkadaşlar. Bardağı dolduralım. Hemen tatlı krizini gidermek için bir bardak bir koyalım. Şöyle üç buçuk su bardağı falan koyacağız arkadaşlar. iki, şöyle üç, şöyle biraz daha ben fazla koyacağım. Biraz koyu olmasını istemiyorum. dört bardak oldu arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şöyle çırpma teli de koydum. İlk önce ocağa koymadan önce pudingimizi güzel çırparsak çırpma teliyle top top olmayacaktır. Tabii ki kaynayana kadar da karıştıracağız böyle. Şöyle göstereyim. Güzel hemen bir pratik atıştırmalık arkadaşlar. Şimdi bunu ocağa alacağım, kaynatacağım arkadaşlar. Şöyle ocağımı da açayım. Evet arkadaşlar. Ocağı büyük gözüne koydum ama kıstım onun altını. Böyle kaynayıncaya kadar çırpma telimizle. Şimdi biraz ısınsın arkadaşlar. Şöyle. Kepçemi de niye koydum? Bu kaynayınca bununla dökeceğim diye arkadaşlar. Şöyle küçük bir kepçeyle. Şimdi bisküvilerimi, paketi de iyice açmamışım. Şimdi bisküvilerimi dizmeye başlayacağım arkadaşlar. Şöyle yukarıdan gösterelim.
Bakalım kaç boy olacak. Şu kenarları. Bunu dikdörtgen kalıpta daha güzel oluyor arkadaşlar borcamda. Onda daha güzel. Şöyle şu kenarlara da şöyle ittirelim. Şöyle ortadan kıracağım birer. Dur bakalım yapabilecek miyim? Evet. Şöyle. Şöyle burayı tamamlayabilirsiniz öyle. Hemen. Aman Allah gitti. Neyse bunu da böyle koyalım. Fark etmez. İlk katını döşedim arkadaşlar. Şöyle. Yere düşeni de almayalım geri. Şimdi tekrar pudingin başına geliyorum arkadaşlar. Puding zaten iki üç kaynadıktan sonra iki üç dakika içinde pişecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç top olmadı. Hemen karıştıralım arkadaşlar. Altını biraz açtım. Kaynadıktan sonra hemen kısın arkadaşlar altını. Ocağın. Bir taraftan da bisküvileri hazırladım arkadaşlar. Şöyle üç boy falan alır herhalde bu tepsi. Şöyle biraz ayırdım. O kenarlara koyacağım kısmını. Bakalım bu yeterse diğer paketi de açmayacağım. Bunu diğer değişik pudinglerden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çilekli, muzlu. Bunlardan da olur. Biz bunu sevdiğimiz için kakaolu olanı bundan yapıyoruz. Kaynadıktan sonra göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pudingim kaynadı. Altını hemen kıstım arkadaşlar. Ocağın altını. Gördüğünüz gibi zaten. Sade puding yapacağınızda şu makineyi kapatalım. Çamaşır makinesi de çalışıyor. Mutfakta olduğu için ayrı bir sıkıntı. Helikopter gibi çalışıyor da bizim makine. Şimdi arkadaşlar bunu eğer ki kaselere koyup yiyecekseniz üç buçuk su bardağı ya da üç bardak kafi gelecektir. Ben biraz bisküvi pastası yapacağım için dört bardak koydum. Bardağımız da büyük bayağı bir. Şöyle kıvamını da göstereyim. Çırpma telimi kaldırıyorum artık. Hiç topak olmadı.
Şöyle göstereyim. Kıvamı şöyle şu şekil yetecektir. Şöyle koyu bir çorba kıvamında. Zaten bu durdukça. Arkadaşlar bunu yaparken araya muz falan da koyabilirsiniz. Öyle de güzel olur pasta şeklinde. Bunu ben şimdi sade yapacağım. iki üç dakika daha pişirip kapatacağım zaten. Puding hemen çabuk oluyor. Gördüğünüz gibi kıvamı da çok güzel oldu. Dediğim gibi çırpma teliyle yaparsanız hiç topak olmaz. Pürüzsüz olur. Hemen tepsimi de zaten ilk katı döşemiştim ben. Arkadaşlar bunun bir de mozaik pasta gibi olanı var. Onu da göstereceğim ben size. Ayrı bir zamanda onu da yapacağım. Aynı o da bu şekilde yapıyor ama bisküvileri falan kırarak yapıyoruz onu. Şöyle. Bunu da yapacağım inşallah. Uzun süredir de tatlı yapmıyorduk. Bu da güzel oldu, iyi oldu. Tatlıyı en son köyde bir aşure yaptık. Onunla kaldı arkadaşlar. O videomuzu da izleyin. Aşurenin zamanı yok, yapabilirsiniz yani. Canınız çektiyse oradan bakıp yapabilirsiniz. Hatta köyde yapıp dağıtmıştım. Herkes bayıla bayıla yemişti. O videomu da izlerseniz sevinirim. Gördüğünüz gibi biraz daha aç altını açalım, kaynasın. Hemen pratikçe tatlı krizini gidermek için videonun süresine bakıyorum. Ben dondurmadığım halde sekiz dakika. on dakikada hemen hazır bir tatlı. Gördüğünüz gibi kaynamıştı zaten arkadaşlar. Bu yetecektir. Şöyle bir hemen harlatacağım, kapatacağım. Kıvamı da çok güzel oldu. Daha fazla da kaynarsa şimdi koyulur. Bu yetecektir arkadaşlar. Şimdi hemen indireceğim. Çok da kaynatırsak dibini yakarız. Yanık kokusu olur. Şimdi ben şöyle yaklaştırayım tenceremi. Evet, tencereyi oraya indirdim arkadaşlar. Şimdi kepçeyle alalım. Buhardan da pek gözükmüyor. Şimdi şöyle yapalım. Hemen şöyle bisküvilerin üstü kaplanacak. Şöyle.
Hemen düzeltiyorum. Şimdi tekrar koymaya başlıyorum bisküvileri arkadaşlar. Aynı alttaki koyduğum gibi şöyle. Hatta sol elimle koyacağım çünkü yön gelmedi. Şöyle elinizi yakmadan düzeltin arkadaşlar. Şöyle. Bu bizim eski nostaljik pastamız. Çok eskilerden yapardık biz bunu. Hemen iki dakikada oluveriyordu. Arkadaşlarımızla köyde. Şimdi hep eşi, dostu, arkadaşları özledik arkadaşlar. Şimdi tekrar ikinci katını koydum. Puding de kaymaklanıyor. Şöyle karıştıra karıştıra yaparsanız. Şimdi tekrar bakalım kaç kat koyacağız arkadaşlar. Şöyle ikişer kepçe koyuyorum ben, yeterli. Şöyle orantılı yayarsak. Tamam. Kepçe de benim küçük kepçe arkadaşlar. İkişer kepçe diyorum ben ama küçük verilen büyük kepçe değil. Şöyle. Kabımız yukarı çıktıkça genişliyor arkadaşlar. Orayı bir ayarlamam lazım onu. Şöyle bir, bir tane bisküvi deneyeceğim. Bakalım oluyor mu? Evet, oldu. Yukarı doğru genişlediği için. Şimdi bir de buraya koyalım. İnşaat ustası gibi çalışmamız lazım bunda. Şöyle güzel. Şimdi evet, o da oldu. Şöyle yerleştirelim. Ellerimle koy. Eldiven giymedim. Temiz ellerim arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. Üçüncü katını da koyduk. Şimdi aynı şekilde yine koyacağız arkadaşlar. Şöyle öbür bisküvimi de dökeyim biraz.
Şöyle göstereceğim daha güzel çekebilmek için arkadaşlar. Yukarıya doğru kap genişledikçe kenarlar boş kalmaya başladı da sıkıntı değil yani. Onu böyle kalıp kalıp alacağız. Servis yapacağız. Şöyle. Şöyle hafifçe bastırabiliriz. Şöyle biraz yana kaydıracağım ben. Evet, gördüğünüz gibi yukarı doğru genişlediği için buralar yine bir bisküvi aldı. Şimdi bunu da buraya koyalım. Tam denk geldi. Şimdi dördüncü kat oldu arkadaşlar. İki kepçem daha yeterse eğer beş kat yapacağım. Sanırım yetecek. Bunu da yayalım böyle. Şimdi öbür katı da alacağım. <clears throat> Bu da beşinci katı arkadaşlar. Bayağı çıktık inşaat gibi. Hemen. Evet arkadaşlar, beş kat bisküvi koyduk. Şöyle göstereyim. Şunları da kenarına ben kaymasınlar diye o tarafa bu tarafa böyle koydum. Şöyle kırılmış olanları da kenarına sıkıştırın. Hiçbir şey olmaz. Sonuçta o da yenecek. Şöyle ittiriyorum kenarlarına. Şimdi en son son katın üstünü de kaplayacağız. Daha da yine pudingim kalacak. Şimdi onu oğlum tencerenin dibine yer yani. Tencerenin sapı da döndü. Şöyle çevirelim. Şöyle. Buna üç kepçe koyalım arkadaşlar. Şöyle bir kaşık alacağım hemen. Şöyle kaşık yardımıyla yayalım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu kadar.
İsterseniz siz üstüne ceviz de atabilirsiniz. Servis yaparken Hindistan cevizi de atabilirsiniz. O size kalmış artık. Dediğim gibi aralarına muz da koyabilirsiniz. Öyle de güzel olur. Bu nostalji eski yaptığım gibi yaptım ben. Şimdi bu bitti. Daha bir kaselik, neredeyse bir kepçelik daha pudingim kaldı. Çok bile kaynatmadığıma göre bak dibi yapışmış arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pastam hazır. Arkadaşlar videolarıma like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalımda kalın. Daha güzel videolar yapacağım sizler için. Daha güzellerini de hazırlayacağım. Hayırlı akşamlar diliyorum.